Bir ayet-i kerimede Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki Allah azze ve celle: "Ela yazunnu haulâi ennehum meb'ûthûn liyevmin azîm yevme yekûmun nâsu lirabbil âlemin." Bunlar diriltilmeyeceklerini mi zannediyorlar? Bu hitap bizim için de geçerlidir ha kardeşlerim. Allah müşriklere bununla kızdığı gibi bu hitap Müslümanlar için de geçerlidir. Çünkü diriltileceğini unutan Müslümanlar var aramızda. Bir gün hesap vereceğini unutan Müslümanlar var aramızda. Hayatını yaşarken, Allah'a isyan ederken sanki hiç Allah'ın karşısına gelmeyecek, sanki hiç hesap vermeyecek gibi yaşayan insanlar var aramızda. Ela yazunnu haulâi ennehum meb'ûthûn. Bunlar diriltileceklerini bilmiyorlar mı? لِيَوْمٍ عَظِيمٍ. Büyük bir gün için. يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. O gün bütün insanlar alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzurunda ayakta bekleyecekler. فَذَٰلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٌ. Bugün öyle bir gündür ki bugün zor bir gündür diyor Allah Azze ve Celle. Kafirler için kolay geçmeyecek olan bir gündür bugün. Kıyamet gününden bahsederken. Başka bir ayette Allah Azze ve Celle diyor ki ya eyyuhen nasu tekû rabbekum inne zelzeletes saati şey'un azim. Ey insanlar, Allah'tan korkun. Çünkü kıyamet gününün sarsıntısı çok şiddetli bir sarsıntıdır. Yevme tera ya eyyuhen nasu tekû rabbekum inne zelzeletes saati şey'un azim yevme teravneha tezhelu kullu murdi'atin amma arda'at. Sen o gün çocuklarına süt emziren annelerin çocuklarını terk ettiğini göreceksin. Yani kardeşlerim şöyle bir düşünün. Süt emziren bir anne için çocuğunu terk etmek mümkün değildir. Hayatını hep çocuğuna göre düzenler. Yani çocuk uyudu, çocuk kalktı, çocuk süt istedi. Annenin hayatı bunun üzerine kuruludur. Fakat o gün geldiğinde anneler çocuklarını bir kenara fırlatacaklar. Onlarla ilgilenmeyecekler. يَوْمَ تَرَوْنَهَا تَذْهَلُ كُلُّ مُرْضِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ وَتَدَعُ وَتَدَعُ يَوْمَ تَرَوْنَهَا تَذْهَلُ كُلُّ مُرْضِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ. Estağfirullah. Hamile kadınlar çocuklarını düşürecekler o gün. Yani hiçbir hamile kadın çocuğunu salim bir şekilde dünyaya getirmeyecek. Hamileyken ölen çocuğunu düşürecek. وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللّٰهِ شَدِيدٌ. Sen insanları sarhoş gibi göreceksin. Fakat insanlar sarhoş değildirler. Sadece Allah'ın azabının şiddetinden dolayı sarhoş gibi hareket edecekler insanlar. Ama sarhoşluk verici bir şey almamış olacaklar. Onun için kardeşlerim, insan o gün Allah'ın huzurunda dirildiği zaman eğer bu zikretmiş olduğumuz duyguları yaşamak istemiyorsa o güne şimdiden hazırlık yapması gerekir.